Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekerpare tatlısı yapacağız. Bunun için gerekli malzeme bir yumurta, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı pudra şekeri, üç su bardağı un kullandım, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Şekerparenin şerbetini hazırlamak için iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su tencereye koydum. Ara ara karıştırarak şekerin erimesini sağlayacağım. Kaynamaya başlayınca da bir dilim limon ekleyeceğim. Öncelikle kabıma yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı alıyorum. Üzerine bir yumurta ilave ediyorum. Sıvı yağını ilave ediyorum. Ve ardından pudra şekerini ilave edip karıştırıyorum. İrmiği ilave ediyorum. Üzerine vanilya, kabartma tozu. Bunu ilk etapta kontrollü dökeceğim. Elimle biraz yoğurduktan sonra tekrar ilave edeceğim. Hamurumuzun yumuşak olmasına dikkat edeceğiz. Sert bir hamur elde etmek istemiyoruz. Hamurumu yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Dediğim gibi ununuzu kontrollü dökerseniz yumuşak bir hamur elde edebilirsiniz. Unun markasına, yumurtanın boyutuna göre kıvam alıyor. Tepsime pişirme kağıdını serdikten sonra hamurdan cevizden biraz büyük parçalar koparıp şekil vereceğim.
Tatlılarımızın üzerine fındıkları batıralım. Dilerseniz fındık, ceviz, badem koyabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına otuz dakika pişireceğim. Şerbet kaynamaya başladı. Ee, içerisine bir dilim limon ilave ediyorum. iki dakika daha kaynatacağım. Üzerleri kızaran şekerparelerimi fırından aldım ve bir borcama dizdim. Şimdi üzerine soğuyan şerbeti dökeceğim. iki üç saat dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra servis tabağına alacağım. Şekerpare tatlım hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın.